Canan Hanım kolay gelsin. Ben Kaya amca, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben onu hep söylesin, ben bilmiyorum abone olmasını.
Evet. İşte yaparız. YouTube'a gireceksin. Kaya amca dediği zaman o büyütece basacaksın. Kaya amca dediği zaman hemen orada abone ol diyecek. Abone olacaksın. O kadar. Heh.
Benim bir tane öğrencim var, onun da varmış YouTube'u. Canan teyze ee?
He.
Bana abone ol. Sen beni sevmişsin, ben sana niye abone olacağım diyor.
He, evet, evet, evet. Halam şimdi değişik. Çok güzel on numara bir börek yapıyor. Ama bir daha ben kusura bakmayın halama gelmeyeceğim.
Niye?
Niye? Bak o kendi sordu. Bak gördünüz mü? Çünkü buraya geldiği zaman kendini çok yoruyor arkadaşlar. Sabahleyin tavuk pişirdi.
Vallahi yormayın. Bak yemin ettim Kaya.
Taze fasulye topladı.
Hayır.
Domates topladı. Salatalık topladı. Daha her şey topladı. Bak ondan sonra da ye-, bacım geldi. Allah razı olsun. O benim yeğenim de sayılır, kızım da sayılır. Çünkü Canan da geldi. Allah razı olsun.
Kaya.
Allah herkese öyle gelin versin.
Kaya.
Efendim.
Sen beni dinle bir kere.
Söyle, hayır.
Böyle geleceğim.
He.
Aynı hareketi.
E, tabii canım, evde şimdi Nurten akşamleyin beni dövecek.
Niye?
Halamı diyecek niye yordun diyecek.
Kaya.
Evet görürsün bak.
Demek ki alsam sen aynı.
Bak kameraya çekeyim ben, gizli kameraya beni döverken çekeceğim, göreceksiniz.
Ölmez o be.
Eşim beni dövecek yani akşam.
Dövmez. Dövmez.
Eşim, eşim sen akşam beni döveceksin mi?
O hem nasıl?
Aha bak gördün mü hala, ha, hani? Gördün mü?
Şuradan dayağı yap buradan.
Dövmez.
Canan Hanım bak ne oldu?
Dayak götür buradan sen bir tane döver.
O zaman ben bu akşam halamda kalıyorum. Ama arabayı onları kim götürecek?
Dövmez dayı.
<laughs>
Fikri dayı götür o.
E, tabii tabii canım.
Hani kravatı yok bugün.
E, öbür, e, öbür tarafa götürür.
Geçen de kravatlı gelmiş.
<laughs> Allah korusun.
Öyle yok, öyle yok.
Ama hala yorma, elini ayağını öpeyim ya.
Vallahi yorulmam. Bak yemin ettim yorulmam.
Şeyin gitti balık al bilmem ne ya.
Ya almasın balık niye alayım?
Bak yapardık.
Balık niye alayım? Biz börek yapayım.
Çoktan beri yemedim, seni özlemiştir Allah seni.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi Canan? Bak gözünü seveyim, o balıkların yarısını sakla.
Ben karış, beni ilgilendirmez.
Bak ben balığı seviyorum ama benim için bu daha değerli.
Onu yapar o yer. Seviyor Hüseyin, onu kendi oturur.
Ya ne Allah Allah, beş altı kilo balık aldı be.
Kaya.
Efendim.
Şey, e, mangalı ya, yaktı mı?
Bir de Alptekin yakacakmış.
Ya bu biçince hafiften koyup koyar.
Onu mu bekleyecek herkes?
Alptekin Bey. Alptekin Bey. Dur. Şöyle döneyim. Evet, ha, dur. Alptekin Bey'i şey yapacağım.
Yoksa herkesin yapabileceği bir şey değil.
Ee, Alptekin Bey.
Enişte beni çekme ya.
Ee, o tarafa tutmayacağım.
Kaya bak çekme diyor.
Şey, şey mangalı siz yapacaksınız değil mi?
Evet, ben yapacağım.
Kaya.
He? Sen yakacaksın. E, yuh, sus lan.
Kaya o telefonu imha edeceğim. O telefonu imha edeceğim.
Ya sussana.
İstemiyor çocuk.
Tamam, o değil, biraz konuşturacağım.
Ya bırak o adetleri ya.
Hatıra.
Et, imha edeceğim.
Ya tamam. Trokko.
O karışmayacağım.
Herkes kârının peşine gidiyor ya.
Artık benim bu konuşmamdan sonra çekme.
Ee, evet al bak.
Musluktan su içebiliyor muyuz?
Hayır, şu anda içmek yok.
Sonra Alptekin Bey bak mangal size ait.
Su gitti mi bana orası mı?
Ee, ben de şimdi bak şimdi şey de doldurdu.
Nereden gittin?
Geçir oğlum.
Enişte bak şeyde küçük işçi çalıştırdım, o da doldurdu. Suyu da buraya kadar da taşıdı açıyla.
İyi ettin, iyi ettin.
Evet açı, ben öyle çalıştırırım, öyle bedava yemek yok. Kusura bakma. Öyle yok. Değil mi Alptekin? Öyle bedava işçi şey yok bedava.
Evet. Babaanneme takılayım.
Söyle bakayım ne diyeceğim babaannene? Sor.
Takılım da tam takılayım.
Evet.
Bunun da ağzı
Babaannesi geldi yanına.
Ne oldu? Ya çok kötü ya durumlar ya.
Bakın e, Alptekin'imiz de Allah
Niye?
Kumar borcu, mumar borcu var.
razı olsun pilot çıktı.
Ha?
Allah herkes dua etsin.
Kumar borcu, mumar borcu var.
He.
Arkadaşlar.
Asla güvenmem.
Herkes unuttuklar zaten.
Ben kimseye uymam.
Babaannene
Herkes Alptekin'e dua etsin.
Ben kimseye
Onu
Geçen valla
Kayan işte, kayan işte.
Allah hayırlı bir iş versin inşallah.
Alptekin'e sordu kaç lira param vardı.
ya ne parası ya.
kimseye uymam. Alptekin'in
Vardır be.
Şey babaanne.
Ha.
Vallahi durumlar çok kötü şimdi.
Niye hayırdır?
Niye öyle?
Alptekin.
Niye öyle?
Hayırdır?
Kumara başlıyorum.
Aha iyi. Daha iyi lan, daha iyi para kazanırsın oğlum.
Numara başladıysa hiç benim yanıma gelme.
Ya boş ver babaanne boş ver.
Ha, aa, iyi Canan hadi. Köşe olursun hadi. Bir gecede bir milyon kazanırsın.
Yok. Sakın öyle şeylere
Bak bir her gece bir milyon kazansa ay, ayda otuz milyon.
Sen şunları neli yapıyorsun ya?
İyi.
Tavuklu oğlum.
Tavuk görmüyorum ben şunun içinde hiç.
Tavuk gelse bir tane koysana sen.
Dünyanın en kötü şeyi kumar. Bak
Evet.
Yok be, çok eğlenceli işte ya.
her şeyi yapın, kumar oynamayın. Ya boş ver, ne eğlencesi ya.
Bu zamanda kumar oynayıp bir insan iki kuruşu cebine koyamaz.
Hiç. Ulan, ulan ben o kumar yüzünden otel kaybettim be. Fındıkzade'de tabii Kaya Oteli benimdi. Kaybettim oteli ya. Dedim adam dedi ki düşeş gelirse sana iki otel vereceğim. Düşeş gelmezse otel benim olur. Tamam bir attım. Bir bir geldi.
Canan aç mısın sen yerse?
Ondan sonra bütün tapuyu mapuyu verdim. Alptekin. Hepsini adama verdim. Çapa'da İstanbul Çapa Kaya Oteli. Ne yapayım, kaybettim işte. Ne yapalım? Sen inşallah güzel bir pilot olursun da bizi kurtarırsın. Önce tabii anneni, babanı, babaanneni inşallah sizi gezdirsin.
Önce kendini kurtarması gerekiyor onun.
Ya inşallah sen merak etme etme.
İlayda bana para verecek diye çalışıyor diye sağ çalışıyor. İlayda vallahi boğar seni dedi.
Aa, vermeyeceğim diyor.
Anne İlayda aramış seni.
Ya.
Ben açıyorum, arıyorum.
Ana nedir ya bu çocuklar?
Ara bakayım ama açamıyor o. Adam patronu kızıyor herhalde.
Ya patronun.
Açamaz, doğru. Doğru ama açmasın. Mesaj atsın çaktırmadan.
Alo.
Kedim nerede diye sorar.
Evet halam da ee, evet halam yağladı.
Açıp kapatıyor ya. Madem niye aradın açıp kapatacağım?
Ya.
Vallahi bazlama gibi ama
Al anne şu telefonu yanında tut. Al.
Ver.
içinde tavuk var ya. Oo, ne güzel oldu
Vallahi tavuk.
Atsana yeni alsın vallahi yeni sıfır.
vallahi. Evet.
Parmağımı açmıyor ki bu telefonu.
Halamın, halamın yaptığı şeye bakalım.
Ee?
Evet bak.
Açmıyor yaptı ki.
Şimdi önce yağlıyor arkadaşlar.
Telefon da açılmıyor.
Hala o tavuğun içinde pirinç mi var?
Aha.
He.
Vay be bir de.
Börek sade tavuğundan olmaz ki Kaya.
Evet arkadaşlar bak dikkatinizi çekerim. Bir de bu halamın yaptığı şu gördüğünüz şey var ya, yani tavuk ama köy tavuğu.
Ne diyorsun kız?
Bak Türkiye'de halamın yaptığı bir ilk arkadaşlar. Bak Türkiye'de hiç kimse şu pilavlı böreği yapmaz.
Yapamaz.
Vallahi yapamaz. Bak eskiden şurada ocakta nasıl yapıyorduk biliyor musun? Altına bir tepsi, tepsinin üzerine bir şey koyuyorduk. O altındaki yap-, yaptığımız şeyleri de çıkartıyorduk. Başka bir tepsinin üstüne koyuyorduk bak. Sırf odun ateşi. Vallahi billahi bak şurada odun ateşi.
Mis gibi kokar.
Evet bak arkadaşlar şimdi şuradaki kokuyu, şu yemeği yemenizi isterdim. Ama kusura bakmayın.
Gelsin de gelsin.
Vallahi yok ya ama vallahi
<laughs>
O ne?
iki, iki,
Yapın da şunu acıktım ya.
Kaya gelsin de Kaya.
iki yüz üç yüz bin kişi var.
Izgara yapmayayım mısın?
Nereye sığacak?
Akşam yapacaksın ızgarayı.
Allah iki yüz üç yüz bin tane şeyim var.
Izgara şimdi yapmayacağız akşama.
E şimdi ne yiyeceğim bunu?
Oo, o kadar kalabalığı ne yapalım Kaya?
İzleyenim var tabii.
Yemek acıktı, sabah yemeği yemedin mi sen?
Ya herhalde.
Kaya ne yapalım o
Ha
Saat kaç oldu?
kadar?
sen öyle bir kişi zannediyorsun.
Yemek üçe gelmişti belki.
Ver, yufka ver, yufka ver.
Bence yap.
Ver ver, bitti bitti ha ha.
Bir tane daha yapınca biter zaten.
Bitti.
Ama hala değişik ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ya. Allah Allah. Canan daha önceden yapıyor muydun hala sen böyle bir şey?
Evet, herkes bizim köyde yaparlar bu adet.
Kaya, Urfalı nasıl, Urfalı nasıl yapıyor?
Bizde böyle hiçbir şey yok ki.
Bunu herkes bilmiyor.
Bizde mi?
Yerzelle de bilmez.
He, bizde ağza bak bizde ağzı açık, ağzı yumuk derler.
Bak bunu bilmediği için tok tok He.
Şu hamuru böyle şunun dörtte birini, daha da hatta beş altıda birini açarız böyle iç içe katlarsın.
Bak ben bunu ben bunu yapsaydım tane tane olur. E bilememiş de ne yapsın? <laughs>
Ya kızım az yapıyordu var ya burada.
Urfalılar bilir bak, ağzı yumuk, ağzı açık.
Aha.
Heh.
Bak.
Ana daha bir sürü var. Ay, ah be hala be. Hala ben onu ben yapayım. Sen git namazını kıl.
Kalabalık kaya, kalabalık olsun, olsun.
He?
Kalabalık olsun. Ben şimdi ya, şey yaparım.
Ah.
Ta ikinci kadar vakit geçmez.
Ta ikindiye kadar sen neye lazım kaya?
Ah, ah be hala be. Vallahi ben üzülüyorum ya. Yemin ederim ya.
Üzülme, üzülme, üzülme. Üzülme.
Hayır, hava kış olsa vallahi derim ne güzel. Oh ne güzel.
Kaya, ben şimdi ikindi namazımı kılınca yarışına asfalta gideyim.
He. Oldu. Yorgun yorgun. Ondan sonra akşamleyin de bulaşıkları yıkarsın.
Ha? Yıkarım.
Şeyi yıkarsın. İlayda da yok.
Yıkarım. <laughs>
Ama öyle deme ya.
İlay, İlay da yoruluyor işte. Hemen ya. Uy.
Ya herhalde ya.
Ay, ayak, herhalde
Yeter ki.
İşte deseydin inşallah kafayı çalıştırır da okur.
ayakları ağrıyor.
Kaya yeter ki benim canım sağ olsun. Ha ben
Tabii ama tabii Allah sana sağlık, Allah seni eksik etmesin. Vallahi bak ben YouTube'a da koyuyorum.
arzu etmiş
Ay çok büyük.
Ben Gerze'ye geldiğim zaman bir sizin için geliyorum, bir de Yüksel teyzem Ahmet eniştem için geliyorum.
öyle yaktı.
Bak açıkça konuşayım. Vallahi billahi bak.
Ama yüz buna çok küçük.
Hop!
Olur mu? Canan'la halam şey olacak, ünlü olacak. Belki dükkan açacağız halama.
Evet. Kaya.
Efendim.
Bir de kapıyı örtmeseyiz ya biz bayılacak burada.
He, ben kaç seferdir açıyorum bir.
O kim Hüseyin mi örtüyor herhalde?
Yo, bir yana. Abtekin. Abtekin Bey şunun önüne bir şey koyar mısınız rica etsem? Ya, olur mu ya Allah Allah.
Dokundan Kaya konuşayım bizimle.
Halamla biz iş yapacağız ya Allah Allah. Para kazanacağız ya.
Ha ha.
Bedava mı şey yapacağız? Allah Allah.
Ha.
He.
Börek yapıyor burada.
He. Gördünüz mü arkadaşlar? Of be vallahi. Halil, Ozan.
Bitti mi anne? Kaç tane daha var?
Ulan burada olmanızı
Bitti oğlum, bitti
Ne yapacaksın
isterdim be.
bitti bitti.
Ya. Hakan sen zaten gelmezsin.
Bitti son ha.
Acıktın mı?
Senin memleketine sen git kardeşim.
Kaç tane kaldı yani?
Bilmiyorum ki yapabildim.
Bir tane kaldı hafta gel.
Ah Halil Ozan be. Ee, dansöz Hüseyin zaten o zaten artık para perest olmuş.
Bir tane kaldı, bir tane.
Artık onun işi gücü para.
İki tane iki tane oldu.
Gezme yok, yeme yok, içme yok.
Hepsini onu koyamazsın.
Çalış Allah çalış.
Tek
Sabah sekiz, akşam on iki.
Getirsin sonra.
Allah bol kazançlar versin inşallah.
He. Niye kapatıyorsun be?
Evet. Evet ne güzel ya. Ee.
Varar bu.
Kim o?
Hala kaç tane daha var?
Bir tane, bir tane.
Ha iyi, aman aman aman.
Bitti bitti ha.
Ya Allah vallahi vallahi yoruldun ya. Üzülüyorum ya.
Ne oldu? E, ama ne oldu? Bir şey mi diyeceğim?
Hala, hala yorulu, otururken yorulunu mu Kaya?
He?
Ama olur mu öyle deme ya.
Hayır seni Nurten abla.
Vallahi öyle deme ya.
Söyle.
Hala çevirelim mi?
Dersen de.
Oo. Ben çeviremezsin Kaya, yırtıldı tamam.
Yok yok hani öyle değil ya, alt üst değil. Sağ sol yapıyoruz ya. Ben devamlı aynı şekilde öyle yapıyorum ya.
Bir tane geleceğim şu akşam.
Sen dur neme lazım ki yırtılı mırtılı sonra
He, Allah korusun, aman aman yok Allah korusun.
Murat, Murat
özelliği gider Kaya.
Evet.
Kızına.
Evet arkadaşlar.
Ya sen bilmiyorsun amca.
İlayda da annesiyle telefonda konuşuyor, o da gelecek akşama.
Kapı.
Allah şu şekle bak ya. Oh. Ne diyor İlayda?
Satış yapıyor herhalde.
Evet son bir hamurumuz kaldı arkadaşlar. İnşallah bir dahaki seferde o bizim Urfa işinden yaparız Allah'ın izniyle.
Bu nasıl olur Kaya?
Beraber e, inşallah beraber yapacağız onu. Enişteme tavuklu yaparız. Biz de kendimize kıymalı.
Murat Fikri dayının oğluylaydı. Ses hoparlördesin.
Aha.
Ha.
O İlayda Hanım nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol. İlayda akşamın şey Venüs yahnisi var ha, ona göre.
Ya.
Evet.
Venüs bir tane kız var İlayda. Venüs hiç istemiyor kızı.
Evet.
Tıs değil.
Şey Murat abinin bir kızı var.
Murat'ın kızıymış.
Büyük kızı.
Küçük de.
O zaten çocukları sevmiyor ki.
Tıs valla tıs. Ona dalacak yerse sağlık olsun.
Evet. Kediler, çocuk, kediler, kediler, köpekler çocukları sevmez. Ben biliyorum.
Bu, iyi tamam Kıvanç da geleceğim.
Evet. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar?
Yedi arabası mı?
Bakın.
He?
Bazlama gibi içinde tavuklu pilav var.
Yedi de bu Ümran?
Bak gerçekten Türkiye'de bir ne Gerzeliler bilir, ne Giresunlar, ne Samsun, ne Sinop.
İyi tamam hadi. Tamam hadi. Hadi kapat. Hadi tamam.
Bak köyde halam bunu tek başına. Canan'la bak gelin bacımız var. O da yeğenim yani. O da var.
Canan on niye o kadar yanar.
Evet.
Bu oyuncu olayım mı?
Evet arkadaşlar.
Yapışayım.
Gördüğünüz gibi.
Bak yeter yeter tamam.
E, e, gördün mü şimdi? Heh. Evet bunu gördünüz değil mi? Bunun bu hali çiğ hali. Bu da pişmiş hali arkadaşlar. Zaten tavuk haşlandı. Bak dikkatini çekin. Köy tavuğu. Vallahi esasında altmış olsam şimdi bazı Sinop'ta Gerze'de arkadaşlar vardı.
Hey.
Gelebilir ama internetim olmadığı için ancak yarın ve öbür gün izleyeceksin.
Ya.
Evet.
Haber.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hadi halacığım, Allah kolaylık versin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin.
Canan'ı da Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Hüseyin'i, Alptekin'i, İlayda'yı hepinizi Allah başımızdan eksik etmesin inşallah. Hacer'le Ali Seydanur da dahil. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kaya amca kanalıma abone olun.